Merhaba, ben Erdoğan Titrek. Ee, Almanya Stuttgart kentinden geliyoruz. Ee, Dün eşimle beraber ameliyat olduk.
Ben de Safiye Titrek. Ben de Stuttgart'tan geliyorum. Eşiyim. Ee, ikimizin de kilo problemi vardı zaten. Uzun zamandır uğraşıyoruz, uğraşıyoruz, veremiyoruz. Verdiğimizi geri alıyoruz fazlasıyla. Kalıcı bir yöntem arıyorduk. Tufan Hoca'yı şans eseri gördük Instagram'dan. Uzun zamandır da araştırıyoruz. Bir dokuzuncu aydan beri sürekli izliyoruz videolarını falan. Başka doktorlara da sorduk. Ama Tufan Hoca'dan vazgeçemedik. <laughs> Çok ısındı kanımız ona. Kişilik olarak da zaten biraz fazla sempatik, kendisini aileden gibi gösteriyor insana. E, yanlış karar vermemişiz, doğru karar vermişiz. Geldiğimizde de hiç pişman değiliz.
Her şey çok iyi. Ameliyat olmak isteyen iyi araştırsın. Aklına gelen her soruyu sorsun Tufan Hoca'ya. Ondan sonra karar verip buraya gelsin.
Ben Erdoğan Titrek, dördüncü ayın yirmi beşinde ameliyat oldum. altı ay geçti. Hiçbir sorun olmadı. Şimdiye kadar yaklaşık kırk kilo verdim. Hiçbir sorun da olmadı. Çok memnunum. Herkese tavsiye ediyorum.
Safiye ben de aynı gün ameliyat olduk. Tam altı ay oldu dün. Benim de otuz altı kilo oldu şimdiye kadar. İyiyim, gayet memnunum. Başından beri hiçbir sorun olmadı ameliyat günümden şimdiye kadar. Herkese tavsiye ediyorum ben de.